Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere dillere destan Osmanlı şerbetinin tarifini hazırladım. İftarda veya yaz aylarında içinizi serinletecek buz gibi ve mis kokulu bir tarif hazırladım. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hızlıca yapımına başlayalım. Uygun bir tencereye iki litre suyu alalım. Ardından içerisine bir su bardağı toz şeker ilave edelim. Şeker miktarını damak tadınıza göre dilerseniz azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bir kepçe ile karıştırarak şekeri eritelim. Daha sonra kapağını kapatıp suyu kaynamaya bırakalım. Su kaynadıktan sonra en az beş dakika kaynatalım. Kaynayan suyun içerisine iki adet kabuk tarçın, sekiz adet karanfil, çay kaşığının ucuyla gıda boyası. Ben şerbeti renklendirmek için gıda boyası kullandım. Gıda boyası tamamen tercihe kalmış. Yarım limon suyu ilave edelim. Bu aşamada dilerseniz bir paket vanilya ekleyebilirsiniz. Tamamen sizlere kalmış. Şerbeti şöyle bir karıştırdıktan sonra kısık ateşte kapağını kapatıp beş dakika daha kaynatalım. Bizleri buraya kadar izlediyseniz, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın değerli takipçilerim. Tarifleri denemeden önce mutlaka açıklama kısmına göz atın. Malzeme listesini detaylarıyla açıklama kısmında kolaylıkla bulabilirsiniz. Yeterince kaynayan şerbeti ocaktan alalım. Şerbetin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra içerisine bir çay bardağı gül suyu ilave edelim. Gül suyunu kullanırken doğal olmasına dikkat edelim. Ilıyan şerbeti şişelere veya sürahiye ekleyelim. Ardından soğuması için buzdolabına gönderelim. Bu şerbeti içtiğinizde tarçın, karanfil, gül kokan bir şerbet içeceksiniz. Bu kokuları seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Umarım mis kokulu Osmanlı şerbetini sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.